Raquel'e tüm olanlar için üzgünüm.
Yeni bir sayfa açalım. Artık seni önemseyen başkaları da var.
Raquel, beni hiç düşündün mü?
Kitap tam gününde çıkıyor. Kitap tanıtımı yapılacak, imza günü falan.
Seninle çok gurur duyardım.
Penceremden ve en iyi menajere.
En iyi menajer.
Herkesin atlatamadığı bir aşkı olur.
Bu noktaya varacağımızı düşünmemiştim.
Vera'nın ailesi şimdiye kadarki en büyük müşterimiz olacak.
Bütün geleceğimiz söz konusu.
Onu seviyor musun?
Ailem için en iyisi
Ailenin ne olduğuna dair bir fikrin yok. Açıkçası bunu çabuk öğrenmeni umarım.
Ares yüzünden bir kez incindin. İkincisini yaşamak tamamen sana bağlı.
Ben de kolay olmasını beklemiyorum ama karar vermelisin.